Evet, bugün Mağazan Olsun'un bireyler için stoksuz e-ticaret modelini konuşacağız arkadaşlar. Onun öncesine geçmeden önce Mağazan Olsun'la ilgili ben size biraz bilgi vereyim. Bilgi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan onaylı bir proje olarak arkadaşlar İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyetlerimize tam 9 yıldır devam eden bir şirketiz. Şu anda yaklaşık 3000 mağazaya e-ticaret hizmeti veriyoruz. 2700'den fazla da tedarikçi bünyemizde bulunduruyoruz. Ve bu tedarikçilerin de yaklaşık 180 binden fazla ürününü sizlere hazır olarak sunuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden stoksuz e-ticaret modelimizi anlatan 1,5 dakikalık harika bir video var. Onunla başlayalım. Daha sonrasında devam edeceğiz arkadaşlar. Buyurun.
Şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan e-ticaret yapıp para kazansaydınız nasıl olurdu? Evet, bu artık mümkün. Mağazan Olsun, bireylerin şirket ve ürün sahibi olmadan kendi markalarıyla stoksuz e-ticaret yaparak kazanç elde edecekleri Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren bir e-ticaret platformudur. Evet, biz sizin için her şeyi düşündük. Bir e-ticaret mağazası için gerekli olan tüm araçları, teknik altyapı, ödeme altyapısı, SSL güvenlik altyapısı, kargo altyapısını hazır olarak veriyoruz. Ürününüz mü yok? Dert etmeyin. Ürünleri de biz sağlıyoruz. Mağazanızdan alışveriş ve kazanç süreci nasıl işler? Müşteri siparişi verir, ödeme Mağazan Olsun tarafından tahsil edilir. Sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletilir. Tedarikçi firma tarafından ürün müşteriye gönderilir. Ürünü müşteri teslim alıp onay verdiğinde tedarikçi firmanın ürün bedeli, siz mağaza sahibinin de kazancı ekranda görünür olur. İşte Mağazan Olsun'da e-ticaret yapmak bu kadar kolay ve pratiktir. Siz mağaza sahibi olarak sadece satış yapmakla ilgilenirsiniz. Diğer tüm süreçler sizin adınıza Mağazan Olsun tarafından yönetilir. Üstelik ürün için sermayeye de ihtiyacınız yoktur. Ben yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Başarılı olmak için ücretsiz eğitim programlarımızdan faydalanabilirsiniz. Kendi mağazanızı açıp satış yapmaya başlamak için şimdi bizimle iletişime geçin.
Evet arkadaşlar, videoda gördüğünüz üzere ürün dahil anahtar teslim, direkt kendi işinizi başlatabileceğiniz bir imkan sunuyor Mağazan Olsun. Şimdi gelin isterseniz bunu bu slaytta bir canlandıralım. Nasıl çalışıyor mağazalar ve alışveriş nasıl işleniyor ve bu kadar kolay e-ticaret yapmak gerçekten nasıl mümkün oluyor? Bunları hep beraber sizinle beraber canlandırmış olalım. Siz şimdi karar verdiniz ve geldiniz arkadaşlar, bir tane mağaza satın aldınız. Biz mağazanızı kurup hazır size teslim ediyoruz. Daha sonrasında bir müşteri gelip mağazadan alışveriş yaptığında bakın işleyiş nasıl çalışıyor.
Müşteri siparişi geçer, ödemeyi mağazan olsun tahsil eder arkadaşlar. Direkt mağazanın üzerinden kargo bilgisi tedarikçi firmaya iletilir, sipariş bilgisi. Tedarikçi firma anlaşmalı kargoyla kargo gönderimini yapar. Ürünü teslim alan müşteri istediğim ürün geldi deyip onay butonuna bastığında tedarikçi firmaya ürün ödemesi, siz mağaza sahibine de kazancınız anında ekrana yansımış olur arkadaşlar. İşte burada görmüş olduğunuz karışık süreç sizin için sadece birinci aşamada bitiyor. Peki normalde e-ticaret böyle mi? Değil arkadaşlar. Siz bunu siparişine de koşturacaksınız, ödemesiyle de ilgileneceksiniz. İadesi, kargosu, paketlemesi hepsiyle uğraşmanız gerekiyor. Yani bir ton dert. İşte bu bütün dertleri, bu bütün yükleri mağazan olsun sizin üzerinizden almış oluyor ve size diyor ki gidin sadece satış yapmakla ilgilenin. İşte bu kadar kolay bir şekilde burada insanların e-ticaret yapmasını sağlayan en önemli faktörlerden bir tanesi bu. Diğer konuysa arkadaşlar burada ürün için ödeme yapmadan e-ticaret yapabiliyorsunuz. Peki bunun avantajı ne diyeceksiniz? Zarar etmeniz mümkün değil. Sadece kazanç elde edebilirsiniz. Ürüne para ödemediğiniz için arkadaşlar buradaki satılacak ürünlere herhangi bir şekilde bir yükün altına girmiyorsunuz. Ürün elde kaldı, modası geçti, stok, depo, kira, böyle hiçbir probleminiz yok. Sadece dediğim gibi satış yapıp kazanç elde edebiliyorsunuz. Böyle bir e-ticaret deneyimi sunuyoruz size. Şimdi bu maddede tek tek aslında sunmuş olduğumuz stoksuz e-ticaretin avantajları neler arkadaşlar? Bunlarla ilgili size bilgi vereceğim. Lütfen daha önce dinlemediyseniz buraya odaklanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bunları önceden bilmek size çok ciddi şekilde avantaj sağlar. Hangi platformu seçmek konusunda da size ciddi şekilde bilgi verecektir. Eğer bizden gelip e-ticaret mağazası satın alırsanız arkadaşlar size hangi avantajları sunuyoruz? Bunlara beraber bir bakalım. Şirket kurmadan e-ticaret yapmanızı sağlıyoruz arkadaşlar. Şirket kurmamanın avantajı nedir diyeceksiniz. Şirket açma masraflarından kurtuluyorsunuz ve daha sonrasında da direkt muhasebeciydi, SGK giderleriydi vesaireydi gibi aylık bazda baktığınızda 8-10 bin TL arasında bir genel giderden sizi kurtarmış oluyoruz. Bu şekilde hiçbir gider yapmadan e-ticarete başlayabiliyorsunuz, adım atabiliyorsunuz. E-ticaret sitenize hazır kurup veriyoruz. Birazdan örneklerini göreceğiz zaten. Ürün bulmakla uğraşmayacaksınız. Yaklaşık 180 bin ürünü mağazanıza yükleyip size teslim ediyoruz arkadaşlar. Ve siz isterseniz bununla da yetinmeyip kendiniz de ürün bulup buraya ekleme şansına sahipsiniz. Kendi ürünlerinizi de ekleyebilirsiniz. Ürün için para bağlamıyorsunuz. Peki bu ürünlerin tedariğini kim sağlıyor? Burada hazır sizin için sunmuş olduğumuz 2700 tane tedarikçi ürünlerini hazır yüklemiş vaziyette mağazalarınızda bekliyor. Sizden sipariş geldiğinde, düştüğünde arkadaşlar anında otomatik sizin adınıza siparişi gönderiyor. Siz ne tedarikçi sipariş bilgisi gönderiyorsunuz, ne bunu takip etmekle uğraşıyorsunuz. Hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz bu konuyla ilgili. Tedarikçiler sizin için bizim yapmış olduğumuz anlaşmalar çerçevesinde çalışıyor.
Sınırsız kategoride sınırsız üründe çalışabiliyorsunuz. %40'a varan karlılıkla e-ticaret yaparsınız burada ve ciro üzerinden kazanırsınız. Burası çok çok kıymetli. Çünkü normal şartlarda böyle bir platform olmasaydı siz gidip önce bir ürünü satın alacaktınız. Daha sonra üzerine karını koyacaktınız, kargo fiyatını ekleyecektiniz, iptal iade oranını düşünüp ona göre bir fiyat belirlemeniz gerekecekti. Bu da çok karmaşık bir süreç. Ama burada çalışan mantık şu: tedarikçi gelir, ürününü yükler. Benim ürünüm satış fiyatı 1000 TL der ve siz bu ürünü sattığınızda %40 o ürünün kar marjı 400 TL'yi hesabınızda görürsünüz. Algısına, vergisine, kırıldısına, iadesine, döküldüsüne ne yapmazsınız, karışmazsınız. Net karınızı bilirsiniz. Ve iş yükünüz olmayacak arkadaşlar burada. Nedir bu iş yükleri? Tahsilat, sipariş, fatura, kargo, iade, müşteri hizmetleri, muhasebe hizmetleri, bunların hepsini platform sizin adınıza yönetiyor. Bu da çok ciddi bir avantaj sizin için. Teknik bilgiye veya bir yazılımcıya ihtiyacınız olmayacak. Size vereceğimiz mobil uygulamayla internet ve cep telefonunun olduğu her yerde mağazanızı kolaylıkla yönetebilme ve siparişlerinizi takip edebilme imkanına sahip olacaksınız. Arkadaşlar kaydını alıyoruz zaten. Lütfen tekrar ısrarla basmayınız. Tüm eğitimlerden ücretsiz bir şekilde faydalanmanızı sağlıyoruz arkadaşlar. Hem canlı yayınlara katılıp soru cevap şeklinde eğitimlerden faydalanabiliyorsunuz. Hem de daha sonra kayıttan sınırsız bir şekilde seyretme imkanını elde ediyorsunuz. Bizim eğitimlerimizin arkadaşlar dışarıdaki eğitimlere göre en önemli tarafı nedir dersiniz? Nokta atışı kazanca götüren eğitimler sunuyoruz. Buradaki eğitimlerin piyasadaki özellikle ücretli eğitimleri ve kıyaslayabiliriz ki biz ücretsiz veriyoruz eğitimi. En temel farkı size sadece böyle teorik şeyler değil, bilgiler aktarma değil, kazanç sağlamış mağazaları pilot eğitim şekline dönüştürmüş vaziyetteyiz ve direkt siz bunlara bakarak, hatta bunları kopyalayarak çok hızlı bir şekilde kendi yapılarınızı kurup kendi e-ticaretinize yön verme şansını elde edebiliyorsunuz. İşte bu bilgileri lütfen göz önünde bulundurarak almış olduğunuz hizmetin kalitesini buna göre değerlendirmenizi size tavsiye ediyorum. Peki nasıl bir mağazaya sahip oluyorum ve ne kadarlık bir yatırımla böyle bir işi kurmam mümkün? Burada arkadaşlar iki tane husus var önemlisi. Bir, herhangi bir şekilde mağazan olsuna veya başka bir sisteme vesaireye çalışıp veya herhangi bir yere girdiğiniz bir yapı değil burası. Kendi online ticaretinizi kuruyorsunuz. E-ticaret mağazanızı açıyorsunuz. Biz sizin e-ticaret mağazanızın ürün dahil tüm hizmetini veren bir kuruluşuz. Daha fazlası değil. Yani kendi dükkanınız, kendinize çalışıp kendinize kazanacaksınız. Bunun bilinmesi çok önemli. İkinci husus ve önemli olan, biz bir e-ticaret sitesi değiliz arkadaşlar. E-ticaret sitesi dediğiniz boş bir dükkandır. Bunun içine ürün koyacaksın, bankayı bağlayacaksın, güvenliğini, kargosunu, yönetimini hepsini halletmen lazım ki para kazanmakla ilgili çalışmaya başlayabilirsin. Peki buradan almış olduğunuz mağaza bugün ödemenizi yaparsınız, yarın kazanç elde etmeye başlayacak, yani satış yapmaya başlayacak şekilde size hazır teslim edilir. Peki nasıl bir kurulum hizmeti veriyoruz arkadaşlar?
Direkt ödemenizi yaptığınız andan itibaren arkadaşlar e-ticaret mağazanızı kuruyoruz. Bütün kategorilerde direkt tasarımlarını yüklüyoruz. Tüm alt kategorilere kadar hepsini size açıyoruz ve içerisine yaklaşık şu an itibariyle 180 binden fazla ürünü yüklüyoruz. Ay sonunda kısmetse 200 bini de geçmiş oluyoruz bu konuyla ilgili. Direkt bunları hazır bir şekilde kuruyorsunuz. Daha sonra ödeme alabilmeniz için direkt kendi ödeme altyapılarımızı bağlıyoruz. Banka ödeme altyapınızı, banka entegrasyonunuzu sağlıyoruz. SSL güvenlik sertifikalarınızı kuruyoruz. Mağazanız güvenli bir mağaza olmuş oluyor. Kargo firmalarına falan gitmenize gerek yok. Biz bütün Türkiye'deki kargo firmalarıyla anlaşmalıyız. Direkt mağazalarınıza kargo firmaları entegre bir şekilde geliyor. Ve müşteri alışveriş yaptığında bilgilendirme maillerini ve bilgilendirme SMS'lerini de direkt sizin adınıza bizim tarafımızdan yönlendirildiğini görüyorsunuz. Ve üzerine de hem bunun yönetimini hem müşteri hizmetlerini ve takibini de yapıp üzerine de ücretsiz bir eğitimle sizi donanımlı hale getiriyoruz. Böyle bir hizmete arkadaşlar tek seferlik bir kurulum ücretiyle 25.000 TL'ye sahip olabiliyorsunuz. Sahip olabiliyorsunuz diyorum çünkü bir kere ödüyorsunuz, ömür boyu kullanıyorsunuz. Bunun dışında yılda bir defa bir gideriniz olur. O da sunucu bakım hizmetleri, hosting hizmetleri, SSL sertifikaları, yenilenme hizmeti gibi 1490 TL değerinde bir aslında gideriniz olmuş olur. Onu bilmeniz yeterli. İlk yıl bunu da biz size hediye ediyoruz bu fiyatın içerisinde. Bir yıl sonra karşınıza böyle bir rakam çıkar. Onun dışında herhangi bir sürpriz ödemeyle karşılaşmadan, herhangi başka bir masrafla karşılaşmadan direkt bu şekilde kendi e-ticaretinizi başlatma imkanını, kendi işinizi kurma imkanını elde ediyorsunuz arkadaşlar. Peki nasıl başlarım? Ödemenizi yaparsınız arkadaşlar. Ödemeyi yapmak için sizi buraya davet eden bayimizden satın alma linkini talep ediyorsunuz. O satın alma linkiyle ister havale ile, ister kredi kartı tek çekim, isterseniz de kredi kartına vade farkıyla 9 taksitle hemen mağazanızı satın alabilirsiniz. Satın alma işleminizi yaptığınızda Telegram gruplarında kayıtlarınız gerçekleştirilir ve yalnız kalmazsınız. Binlerce mağaza sahibiyle bir araya geleceğiniz bir ortam görürsünüz. Ücretsiz eğitim gruplarına dahil edilirsiniz. Akademi bölümünüz ve paneliniz açılır ve 24 saat sonra da içerisine 180 binden fazla ürün yüklenmiş halde mağazanızı teslim eder. Bizimle beraber e-ticaret yolculuğunuza bu şekilde başlamış olursunuz arkadaşlar. Evet, ilk bölümü bu şekilde bir tamamlayalım. Gayet hızlı yaptığımı düşünüyorum. Evet, harika. Şimdi arkadaşlar ben mağazalardan örnekler göstereceğim. Canlı örnekler. Siz bu arada sorularınızı sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz konularda sormak istediğiniz her şeyi canlı yayında yakalamışken sorabilirsiniz. Özellikle de misafirlerimiz, mağaza sahiplerimize daha sabah kuşağında 2,5 saatlik bir yaklaşık eğitim yaptık. Veya zaman zaman yapıyoruz sürekli. Mağaza sahiplerimiz o zaman sorsun lütfen ki misafirlerimize vakit kalsın. Evet.
Şimdi nasıl bir mağazaya sahip olacaksınız? Hemen size teslim edeceğimiz mağazayı gösteriyorum arkadaşlar. Monimor.com bizim standart mağazalarımızdan bir tanesi. Siz bu mağazayı satın aldığınızda tabii ki Monimor olmayacak. Sizin isminiz neyse, logonuz neyse o şekilde yayın yapacak. Ve bu mağaza arkadaşlar profesyonel bir e-ticaret mağazası. Patenti bize ait ve profesyonel bir tasarıma sahip görüyorsunuz. Responsive dediğimiz mobilde, tablette, PC'de tam uyumlu olarak çalışıyor. Mağazayı teslim ettiğimizde size hiçbir kısıtlama yapmıyoruz. Bütün ana kategorileri ve alt kategorileri burada gördüğünüz gibi açarak ve kurarak size teslim ediyoruz arkadaşlar. Sadece ürün değil, aynı zamanda şehir fırsatlarını ve hizmetlerini de satabilecek bir imkana sahip oluyorsunuz mağazanızda. Buradaki bütün tasarımlar bizim tarafımızdan yükleniyor. Siz bunlarla uğraşmıyorsunuz ama isterseniz birazdan göreceksiniz. İstediğiniz gibi değişiklik yapabiliyorsunuz. Vermiş olduğumuz mağaza bir pazar yeri özelliği taşıyor arkadaşlar. Ne demek pazar yeri? Aynen büyük markalar biliyorsunuz pazar yerleri gibi. Öyle bir mağazaya sahip oluyorsunuz. Kadın giyimden ayakkabı, çanta, outdoor, gıda takviyeleri, kolajen ürünleri, anne bebek, yöresel lezzetler, pratik ev aletleri, ev yaşam, cilt bakım, parfüm. Aklınıza ne geliyorsa iç giyimden otomotive kadar, kitap hobiye kadar hepsini burada görebiliyorsunuz. Ve bu mağaza arkadaşlar sürekli büyümeye de devam ediyor. Siz bugün mağazayı satın alıyorsunuz ama mağazayı siz satın aldıktan sonra da buraya sürekli ürün eklenmeye devam ediyor. İşte 2 hafta önce ürün sayımız 65 binken şu an 180 bine çıktı. Ay sonu itibariyle 200 binin hatta daha fazlasını da devirdiğimizi göreceksiniz. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Siz ürünü satın alıyorsunuz ama ürün satın aldıktan sonra da eklenen portföyden ve genişleyen ürün havuzundan da hiçbir ekstra ücret ödemeden faydalanmaya devam ediyorsunuz. Bu çok çok kıymetli. Belki bugün satın almış olduğunuz mağaza ilerleyen dönemde içerisinde 400-500 bin ürün bulunduracak seviyelere de gelecek ve bunlar için ekstra bir para ödemeden sahip olacaksınız. Peki ben bu mağazada istediğim değişiklikleri yapabilir miyim? Evet arkadaşlar, sınırsız şekilde değişiklikler yapabilirsiniz. Hatta bizim vermiş olduğumuz hazır temaları da tasarımları da tek tıklamayla kullanabilirsiniz. Örneğin mağazanızı anne bebek mağazası yapmak istediniz. İçerisinde ürünler de hazır kurulu bir şekilde bu şekilde bir anne bebek mağazasına saniyeler içerisinde mağazanızı tek tıklamayla dönüştürme imkanına sahipsiniz. Ve direkt satış yapacağınız şekilde hazır bir şekilde size teslim ediliyor. Bu bir örnek. Kadın kıyafeti, erkek kıyafeti yani giyim, moda üzerine bir çalışma yapmak istiyorsunuz. Moda Crown gibi bir mağazayı hemen kendi mağazanıza arkadaşlar dönüştürebilirsiniz ve çok ciddi bir yatırım yaptık buraya ve bu şekilde burada da çalışmalar sergileyebilirsiniz. Hepsini hazır bir şekilde burada buluyorsunuz arkadaşlar. Direkt hemen bir moda mağazası üzerinden e-ticarete başlayabilirsiniz. Veya mobilya yapmak istediniz. Direkt buradaki tasarımı kullanabilirsiniz. Buradaki mobilyaları satabilirsiniz. İsterseniz kendiniz de mobilya ürünleri ekleyebilirsiniz. Hatta bir mobilya şirketisinizdir. Kendinize direkt buradan böyle bir mağaza açıp kendi ürünlerinizi de koyaraktan böyle bir mobilya mağazası oluşturma imkanına sahipsiniz.
Takı tasarım yine bu şekilde bir harika tasarıma sahip olan bir mağazayı tek tıklamayla geçiş yapma imkanına sahipsiniz. Bunun içerisinde de çok ciddi sayıda ürün var ve bu şekilde bu ürünleri de satıp para kazanabilirsiniz arkadaşlar. En son bir örnek göstermek istiyorum. Oliensa.com gibi bal, reçel, sirke, zeytin, tahin gibi gıda ürünleri satabileceğiniz bir mağazada hemen anında oluşturup direkt buradan da satış yapmaya başlayabilirsiniz. Yani kısaca ne istiyorsanız mağazan olsun da tamamen değiştirerek, hazırları kullanarak, kendiniz baştan yaparak hepsini kullanma imkanına sahipsiniz. Peki hemen geçelim şimdi panel kısmına. Panel kısmı dediğimiz neresi arkadaşlar bizim? Mağazayı takip edip ve yönetmiş olduğumuz kısım. Burada neleri görüyoruz? Burada direkt satış cirolarımızı görüyoruz, kazançlarımızı görüyoruz, satış adetlerimizi görüyoruz, anlık müşteri siparişlerini görüyoruz, anlık platformda dönen ciroları görüyoruz. Burada görüyorsunuz devasa cirolar var şu an ve bunlar canlı yayınlanan cirolar arkadaşlar. Bunları da direkt görme imkanına sahipsiniz. Aşağı kısma indikçe müşteri siparişleri var. Oralara çok inmiyorum. Gizlilikten dolayı, bilgi özelliğinden dolayı. Buraya geldiğimizde mağaza bilgileri kısmını hemen size anlatayım. Direkt mağazanızı satın aldınız. Anında mağazanızın logosunu yükleyip, favikonunu yükleyip, marka adınızı, site başlığınızı, Google anahtar kelimelerini direkt dokunmazsanız bir pazar yeri gibi tüm ürünleri satıyor. Ama dokunup basarsanız değiştirip sadece seçtiğiniz kategorileri ve seçtiğiniz ürünleri satabilirsiniz. Burada birçok tedarikçi var, birçok ürün var. İçerisinde beğenmediğiniz, fiyatını pahalı bulduğunuz ürünler olabilir. Hiç önemli değil. Direkt buraya onları engellersiniz. Sizin mağazanızda, yani sizin pazar yerinizde onlar sergilenmez. Sadece ve sadece sizin izin verdiğiniz tedarikçiler sizin mağazanızda sergilenir ve onların ürünlerini satarsınız. Sosyal medya hesaplarınızı entegre edip direkt yayın hayatınıza başlayabilirsiniz. Uygulama merkezimizi size bir anlatmak istiyorum. Direkt burada arkadaşlar birçok para ödeyip kullanacağınız entegrasyonları ücretsiz bir şekilde veriyoruz size. Instagram Shop, Cimri bağlantısı, Facebook Shop, Google Merchant gibi bağlantıları direkt ücretsiz bir şekilde burada kullanma imkanına sahipsiniz. Eğer kendi şirketiniz ve ürününüz varsa Türkiye'deki bütün büyük pazar yerleriyle bağlantılıyız, anlaşmalıyız. Hepsi burada Trendyol, N11, işte aklınıza gelen Çiçek Sepeti gibi direkt pazar yerlerinde de satış yapabilirsiniz. Sosyal medya eklentileri, pazarlama araçları, Google Analytics, Google Tag Manager, Google Ads, Google AdSense, Google Search Console, Facebook Domain ve Facebook Pixel ID gibi bütün dijital marketing araçlarını yine ücretsiz bir şekilde kullanma imkanına sahipsiniz. Bu sayede mağazanızın trafiğini takip edip reklam çalışmaları da yapabiliyorsunuz.
Kargo kısmında biraz önce de söylemiş olduğum gibi bütün kargo şirketleriyle anlaşmalıyız artık. MNG'si, yurt içi, PTT'si, Sürat Kargosu, Sendao Kargosu, Aras Kargo, Basit Kargo gibi tüm kargo şirketleriyle anlaşmalı bir şekilde bizim anlaşmalarımızı kullanma imkanına sahipsiniz. Tema kısmı dediğimiz kısım arkadaşlar biraz önce gördüğünüz, şuradan hemen tıklayacak olursak tek tıklamayla bütün bu hazır sizin için hazırlanmış temalar, tasarımları ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Pazar yeri olarak açtınız ama dediniz ki ya ben moda çalışacağım. Tek tıklamayla basaraktan hemen mağazanızı Moda Crown gibi bir mağazaya buradan dönüştürebiliyorsunuz. Hiç kimseye de ihtiyacınız olmadan bunları yapma imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Evet, akademi bölümüyle de tamamlayalım isterseniz. Hadi başlayalım eğitimleriyle siz sıfırdan başlatıyoruz. Video eğitimler kısmında oluşturmuş olduğumuz pilot çalışma eğitimini size birazcık anlatmak isterim. Buraya tıklayarak. Çünkü çoğu insanın kafasında fiyat falan bir problem değil. Ben onu çok net biliyorum. Acaba başlarsam yapabilir miyim, kazanabilir miyim, bunlarla ilgili ilerleme sağlayabilir miyim gibi korkular var. Bu korkuları atmanız çok rahat burada. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü burada biraz önce görmüş olduğunuz milyon TL cirolar yapan mağazaların direkt bütün püf noktaları eğitime dönüştürülmüş vaziyette ve onlar ne yapmışsa adım adım size buradan direkt bu eğitim sayesinde uygulama şansı tanınıyor. Ve burada geliyorsunuz arkadaşlar, sosyal medyadan nasıl satış yaparsınız? Hiç bu işi bilmeyen insanın bile direkt kolay bir şekilde adım atacağı alan. Neden? Çünkü herkes sosyal medyayı kullanıyor. Adım adım neler yapmanız gerekiyor? Bu ön hazırlıklarınız neler olacak? Cep telefonunda, bilgisayarda, yani cep telefonundan bile yapabilirsiniz. O şekilde bunu da ayarlamış vaziyetteyiz, anlatıyoruz. Siz nasıl bir sistem kuracağız ve nasıl bir para kazanacağız? Hangi ürünleri seçeceğiz falan, bunların üzerine bir çalışma yapılıyor ve o yapmış olduğumuz pilot çalışmada bu ürünlerden ne sattığımızda ay sonunda ne kazanacağız? Öyle bir ön izlenim de size sunulmuş oluyor. Ve hangi tedarikçiyle çalışacağım? Hangi ürünleri seçeceğim? E-ticaret sınırsız bir alan ama ben bu alandan para kazanacağım. Doğru tedarikçi, doğru ürünü nasıl seçerim? Direkt burada uygulamalı olarak bunu göreceksiniz. Bir Instagram sayfası kuraraktan nasıl para kazanabilirim? Bu eğitimde bunu görmüş olacaksınız detay eğitimde arkadaşlar. Satış getiren bir Instagram sayfası nasıl kurulur? Müşteriye güven veren bir profil nasıl oluşturulur? Ve satışa nasıl yönlendirilir? 5. eğitimde göreceksiniz. Kanca eğitimiyle özellikle. Siz uyurken sizin adınıza bu işleri anlatacak, yapmış olduğunuz, satmış olduğunuz ürünler hakkında müşterilere bilgi verecek yapılar nasıl kurulabilir? Bu sayede başka bir işte çalışıyorken yine bu yapısının için çalışabilir. Gece siz uyuyorken sizin adınıza çalışabilir. Bunların hepsini burada nasıl kuracağınızı adım adım öğreneceksiniz. Ve daha sonra bol bol direkt o çok ciddi şekilde ciro yapmış, iyi mağazalar neler yapmış, nasıl bir Instagram'da çalışma gerçekleştirmişler, hangi ürünleri satıyorlar, yanlış yapan nerede yanlış yapmış. Burada uygulama eğitimi göreceksiniz bol bol.
10. eğitime geldiğimizde de göbek bağınızı keseceğiz. Ne demek bu? Sponsorlu reklamla tanışacaksınız. Doğru reklam vermeyi öğreneceksiniz ve o saatten itibaren kimseye eyvallahınız olmadan kendi paranızı kazanmanın mutluluğunu yaşayacaksınız arkadaşlar. Direkt 25 kuruşlara, 50 kuruşlara, 1 liralara müşteri bulmanın keyfini yaşayıp bununla ilgili bu adımı atmış olacaksınız. Ve bu sizin tabii ki başlangıcınız olacak. Kademe kademe bu konuda ilerleye ilerleye birkaç aylık zaman dilimi zarfında arkadaşlar güzel bir noktaya gelip o saatten itibaren düzenli gelir elde edebileceğiniz bir iş akışına sizi kavuşturmuş olacağız bu şekilde. Ve 7/24'te destekten İstanbul'daki genel merkezimize ulaşma imkanına sahip oluyorsunuz.